Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Aferin Halis, çok iyi gidiyorsun.
Sen de çok iyi gidiyorsun teyzeciğim, yumuşak yumuşak.
Geliyor şimdi Sabri Bey amcan, anneme bakmaya gitti.
Gitsin teyzeciğim.
Hadi bakayım. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Dar...
Bakıyorum teyzeciğim.
Öyle bakmak değil. Hadi. Esmerim güzelim tuti dillim ben yanıyorum. Aman Allah.
Teyzeciğim ben de yanıyorum vallahi.
Devam et Halis. Hadi. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Ay ay dur, ne yapıyorsun sapıttın mı sen yine?
Koklaşalım teyzeciğim.
Ay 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 ay.
Teyzeciğim. Sapıttım vallahi. Enerji fazlam var teyzeciğim.
Sabri Bey! Yetiş, neredesiniz?
Tutamıyorum kendimi.
Ay! Ay!
Aman Allah'ım, ne oluyor?
Ay!
Dur sapık.
Sabri Bey! Ya kurtar!
Ah!
Ay! Ay!
Şarkı söylüyoruz amcacığım, öpüşe koklaşa. Vallahi vururum seni. Sapık.
Ay!